Erdal Bey, bir iki tanesini hemen e, paylaşırsak, e, çabuk da seri cevap verirsek sevinirim. Elazığ depremi ile ilgili sorular da Elazığ depremiyle madem konuşuyoruz oradan seçtim. E, Bünyamin Bey demiş ki e, Elazığ depreminde evimiz yıkıldı, hala DASK para ödemedi. Neden? Şimdi bu vesileyle bize Elazığ'da DASK olarak ne yaptığınızı bir anlatırsanız ve halen de ödenmeyen hani konutlar var mı, varsa neden ödenmiyor da konusunda bilgi verirseniz seviniriz efendim.
Evet.
Buyurun.
Tabii ki Noyan Bey. Şimdi e, Noyan Bey, Elazığ büyük bir coğrafya olarak bizim karşımıza çıktı.
Hı hı.
E, Elazığ hep adı geçiyor ama aslında otuz sekiz bin e, tane e, ihbar aldık biz Elazığ'da. Yaklaşık on bin tanesi de Malatya'dan e, bunun. Diğer illerde var. Aslında otuz üç ilden böyle büyükçe bir e, coğrafyadan hasar ihbarı aldık. Bugüne kadar yüzde doksan beşini tamamladık bunların e, ödemelerinin ve iki yüz yetmiş üç milyona ulaştı ödeme miktarımız.
Hı hı.
E, Bu şey kısmında geçen programda da hatırlatmıştık. Yani bize gerçekten, hatta sizin programın aracılığıyla sorduklarını bile söyleyebilir sigortalarımız.
Evet.
Bize ulaşırlarsa şey kısmında üç tane kanaldan biz e, kesinlikle cevaplarız bunu ve hani bize başvurup da dönmediğimiz bir sigortalı olma ihtimali gerçekten yok. Hani çok arada kaynamamış biz olursa ama
Erdal Bey, bitti mi tüm ödemeler Elazığ'da?
yok, doksan beş, yüzde doksan beşi tamamlandı.
Ha, tamam. Demek ki bu yüzde beşlik bölüm içinde olabilirler bu, bu izleyicilerimiz.
Hala var. Olabilirler. Bir şey daha hatırlatayım Noyan Bey.
Lütfen.
Maalesef Elazığ'da ikinci bir deprem oldu hatırlarsanız daha sonra da.
Evet.
Ee, orada da oradan yaklaşık üç dört bin dosya geldi sadece zaten.
Evet, evet.
Biz onların da e, şu anda tasfiyesini tamamlamaya çalışıyoruz. Büyük bir miktarı da oradan geldi. Daha önceki depremde az olan hasarlar burada büyüdü. Bazıları e, yıkıma e, gerekti. E, orada bir değişiklik oldu. Biraz da ondan kaynaklanıyor. Mesela görece İzmir bizim için çok daha kolay oldu ele alması. Küçük, daha görece küçük bir coğrafyaydı, daha netti, daha kolaydı. Ama Elazığ çok büyük bir alandı.
Hı hı.
Malatya'sı da vardı. otuz üç tane il vardı orada. Dosya sayısı da fazlaydı, otuz sekiz bin. Dolayısıyla şeydi, biraz daha ikinci depremden dolayı da sonuçlandırılması biraz sürdü ama yine de orada çok hızlı davranıyoruz. Ve şey kanallarımız her zaman açık. Gerçekten e, biz hani bir tane dahi e, dosyayı geri çevirmiyoruz. E, bilgisiz bırakmıyoruz diyeyim daha doğrusu.
E tabii.
Kapsama girmeyenler olabilir, e, muafiyet altında kalanlar olabilir. Bunları hariç tutarak söyleyeyim. Dönmediğimiz poliçe olmaması üzere azami gayret gösteriyoruz. Yine de e, gelirse de cevap veririz muhakkak.
Evet.